Jake, işinin başına.
Aa, olamaz.
Yiyeceksen şuradan ye.
Ejder kulağı. Ne? Aa,
Merhaba Jake. İzninle günlüğünü okula götürüp okuyabilir miyim?
ne? Hayır, hemen çık odandan.
Lütfen. İnan bana kızların seni reddettiği bölümleri okumam. Ayrıca Rose için yazdığın aşk şarkılarından da hiç bahsetmem.
Bu işe yaramayacak Hayley. Seni duymazdan geliyorum.
Ama çok üzgünüm.
Umurumda değil. Ha, tamam. Anlat bakalım.
Ne zaman gösteri günü olsa Olivia Myers kedisini getiriyor.
Evet.
Sınıfa ödüllü kedisi Bayan Tingles'ı getiriyor ve bütün çocukların ilgisini üzerine topluyor. O ilgi ve alakanın benim hakkım olduğunu herkes biliyor.
Ha, o zaman onu kedi silahıyla vurmalısın Hayley. Sınıfa daha ilginç bir şey götürürsen kimse o aptal kediye ilgi göstermez hayatım. Bunu unutma.
Biliyorum ama ne götürebilirim ki?
Hayır olmaz, asla olmaz. Okula gidip bir grup yaramaz çocuğun eğlencesi olmayı asla kabul edemem Jake. Bunu aklınızdan lütfen çıkarın.
Hadi yapma Fu. Hayley'nin sana ihtiyacı var.
Üzgünüm tatlım. Dile benden ne dilersen ama hiçbir şey beni o okula gidip çocukların eğlencesi olmaya ikna edemez.
Ama yarın okulda pirzola günü.
Ay, pirzola günü mü de?
Dana pirzola.
Geri çık
Dilediğin kadar yiyebilir miyim?
Elbette.
Gökçe.
Ya, yanında fasulye.
3 kaşık hem de en az.
Oradan izleme.
Anlaştık. Hey ufaklık, yer gitti hav.
Ne dedin?
Şunu biraz kenara çeker misin?
Yakından izleme dedim.
Sanırım midem, bu kafesler beni hasta ediyor.
Konuşmayı kes. Gerçek bir köpek gibi davranmak zorundasın. Sınıfa girince usludur.
Sen bana mı söylüyorsun? Ben her zaman usluyumdur hav hop.
Hav hav diyeceksin.
Abi ben de öyle dedim zaten.
Teşekkür ederim köpek Fu. Bu gerçekten harika olacak.
Aa, evet ne demezsin. 600 yaşındayım ve ilkokul çocuklarının eline düşüyorum. Harika.
Aa, iyi kokuyor. Bakın, Hayley bir köpek getirmiş.
Aa, hadi gidip onu sevelim.
Peki bunun adı Köpek Fu.
Aa, harika.
Ha, şunun cildine baksanıza, kırış kırış.
Kırış kırış neymiş görürsün.
Peki neden bu kadar şişman Hayley?
Şişman mı? Asıl şişman olan sensin. Bütün bunlar kas güzelim. Ve bir daha da sakın... Aha evet. Evet. Hav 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 hav.
Hayley, bu köpeğin havlaması biraz tuhaf.
Uzak doğulu da ondan, o Çince havlıyor.
Merhaba çocuklar. Hadi yerlerimize geçelim. İşe yoklamayla başlayacağız. Ardından dün verdiğim ödevlere bir göz atacağız.
Hey köpek, hadi al ödevimi ye. Bu hayatımı kurtaracak.
Tabii elbette. Okula gelirsen olacağı budur.
Özür dilerim Bayan Maguire, biraz geç